Anka kuşu masalı. Var var imiş, yok yok imiş. Bir zamanlar dağların en yücesi, en görkemlisi, alev alev yanan, başından dumanı eksik olmayan bir dağ var imiş. Bu dağda bütün diyarlara nam salmış, ateşten kanatları, zümrütten gözleri, elmastan gagası, altından pençeleri olan devasa bir kuş yaşarmış. Anka kuşu. Bütün kuşlar ona özenir, onun gibi olmak istermiş. Onun gibi büyük, güzel ve ihtişamlı. Bu dağı aşıp ona ulaşmak isteyen çok kuş varmış. Ama oraya varmak kolay değilmiş. Bu dağın ardında çeşitli zorluklar varmış. Günlerden bir gün Saksan, Bülbül ve Güvercin bir araya gelmiş. Anka kuşunu görmeye gitmek için. Biz bu dağları aşar, bütün zorlukların üstesinden geliriz demişler ve hazırlıklara başlamışlar. Bülbül halat almış, güvercin su almış, saksan küçük taşlar doldurmuş kesesine. Gel zaman, git zaman, vakit gelmiş ve yola koyulmuşlar. Birbirleriyle yarışa tutuşmuşlar. Bülbül halatlarını saksağına dolamış, saksağan düşmüş. Güvercin bu duruma çok çok üzülmüş ve saksağını gidip kurtarmış. Bülbül demiş ki, ben önce gideceğim anka kuşuna. Onu ilk ben göreceğim ve o bana hediyeler verecek demiş. Fakat bilmediği bir şey varmış. Bu yolun asıl sınavı yardımlaşmakmış. Bülbül daha bir türlü yaklaşamamış. Sanki bülbül uçtukça daha kaçıyormuş. Güvercin saksağını kurtarıp ona su vermiş ve bülbüle yetişmişler. Bülbül uçmaktan yorgun düşmüş. Dağın sıcaklığı çok yakıcıymış. Ama güvercin dağa hayran kalmış. Az kaldı, devam edelim deyip bülbülle de suyunu paylaşmış.
Bülbül teşekkür etmiş ve demiş ki, "Yanacağız, çok sıcak, görmüyor musun?" demiş. Güvercin, "Hayır, alev çiçekleri görüyorum, çok güzeller ve o kadar sıcak değiller" demiş. Saksan taşlarını indirmiş ve güzel bir oturak yapmış. Biraz mola vermiş. Bülbül'e kızgın ve kırgınmış. Bülbül, "Çok sıcak, nasıl orada oturabilirsin?" demiş. Saksan, "O kadar sıcak değil ki, gel sen de otur" demiş. Ve kızgın ve kırgın olmasına rağmen böyle erdemli bir davranış sergilemiş. Bülbül yaptığından çok utanmış. Gidip saksağanın yanına oturmuş. Demiş ki, "Ne olur beni affet, çok özür dilerim. Oraya önce ben ulaşmak istedim ama anladım ki önemli olan oraya ulaşmak değil, birbirimize yardım etmek, destek olmak ve paylaşmakmış." Saksağan ona dönmüş ve "Seni affediyorum ama senin yüzünden yaralanabilirdim. Bir daha sakın böyle bir şey yapma." Bülbül güvercinden de saksağandan da özür dilemiş. "Bir daha asla böyle kötü bir şey yapmayacağım" demiş. O sırada dağdaki alev çiçekleri birleşmiş, devasa bir top olmuş. Bu top ihtişamlı kanatları olan anka kuşuna dönüşmüş. Anka kuşu güvercine alevden çiçek, saksağana kanatlarından bir tüy, bülbüle de "Sen en güzel hediyeyi aldın. Yolculuğun anlamını kavradın ve erdemli olmayı öğrendin" demiş. Bülbül işin özünü anlamış, yardımlaşmak ve paylaşmanın önemini anlamış, arkadaşlarıyla her şeyini paylaşmış, hep yardım etmiş arkadaşlarına ve sonsuza dek bunları aklında tutmuş. Her zaman böyle musmutlu yaşamışlar.